Merhaba arkadaşlar, İstanbul'dan herkese selamlar. Şu an İstanbul'un en önemli ilçelerinden birisi Beşiktaş'tayım. Arkamda tarihi Beşiktaş İskelesi. Bu iskeleden birazdan vapurla Rumeli Hisarı'na geçeceğim inşallah. Bulunduğum meydan çok tarihi, çok özel bir meydan. Kaptanı Derya Barbaros Hayrettin Paşa'nın türbesi bu meydanda. Evet, söylediğim gibi arkadaşlar, Kaptanı Derya Barbaros Hayrettin Paşa, Cezayir ve Tunus Fatihi, ünlü amiralimiz Barbaros Hayrettin Paşa'nın türbesi hemen karşımda. Bu meydan aynı zamanda Deniz Müzesi de bu meydanda hemen karşıda ve Barbaros Hayrettin Paşa'nın heykeli. Çok tarihi bir meydan. Kaptanı Derya Barbaros Hayrettin Paşa'nın heykeli. Hemen karşı tarafında da türbesi. Arkadaşlar şimdi iskeleye doğru gidiyorum. Birazdan vapurum gelir. Rumeli Kavağı'na gideceğim, Sarıyer. Evet, tarihi Beşiktaş iskelesi. Evet, 1851 yılında ahşap olarak inşa edilmiş. Tarihi bir mekandayım arkadaşlar. Evet, Sarıyer'e doğru gidiyoruz. Bayağı rüzgar alıyor.
Arkadaşlar Ortaköy'e geldik. Hemen karşımda çok beğendiğim bir cami, Ortaköy Camisi. Burası hemen Ortaköy Camii'nin hemen yanında kumpirciler var, meşhur. Ortaköy iskeleye geldik. Burada yolcular iniyor. Birazdan biz devam edeceğiz Sarıyer'e doğru. Rumeli Kavağı'na gidiyorum arkadaşlar. Evet, Ortaköy'den ayrılıyoruz. Arkadaşlar hemen karşımda Kuleli Askeri Lisesi, Çamlıca Camii ve Çamlıca Kulesi. Evet, Ortaköy'den sonraki durağımız Arnavutköy. Çok sevdiğim tarihi bir ilçe Arnavutköy. Arnavutköy ilçe iskelesine yanaşıyoruz. Arkadaşlar Arnavutköy'den de ayrılıyoruz şimdi. Sarıyer'e doğru gidiyoruz. Çok sevdiğim bir ilçe Arnavutköy. Çok tarihi bir ilçe.
Evet, Bebek iskeleye geldik. Burası Bebek. Evet, Bebek sahilinden ayrılıyoruz. Evet, Sarıyer'e yaklaştık arkadaşlar. Hemen karşımda Rumeli Kavağı. Muhteşem bir görüntü ya. Büyüleyici. Evet, Rumeli Hisarı restorasyon geçiriyor. Büyüleyici bir görüntü arkadaşlar. Evet, Sarıyer'e yaklaştık. İnşallah hasta olmam. Bayağı bir rüzgar yedim çünkü. Arkadaşlar Emirgan iskeleye geldik. Burada yolcuları indiriyor. Bakalım bundan sonraki durağımız neresi olacak?
Evet, Sarıyer iskelesine geldik. Yolcuları indirdik, ayrılıyoruz. Akşam oldu, turumuz bitmedi. Yaklaşık bir saat oldu. Herhalde bundan sonra son durağımız Rumeli Kavağı olur. Arkadaşlar, Boğaz turunu tamamlamak üzereyim. Artık son noktaya geldik. Boğaz'ın Karadeniz'e açılan kapısı. Hemen karşımda Yavuz Sultan Selim Köprüsü. Arkadaşlar evet, turumuzun son durağı Rumeli Kavağı. Burada turumuz bitiyor. Boğaz turumuz. Akşam da oldu. Arkadaşlar Boğaz turumu tamamladım. Ortaköy'e geldim. Ortaköy'de bir otelde konaklayacağım. Şimdi otelime geçeceğim. Sonra çıkıp bir yemek yiyeceğim. Ortaköy Camii yine muhteşem görüntüsüyle karşımda. Bayılıyorum bu caminin estetiğine ya. O kadar güzel ki. Burada arkadaşlar Ortaköy'e geldim. Boğaz turumu tamamladım. Otele yerleştim. Şimdi Ortaköy çarşısında dolaşıyorum. Yemek yiyeceğim. Çok güzel mekanlar var. Bakalım. Ortaköy kuru fasulyesi. Sarıyer börekçisi.
Evet, kumpircilerin olduğu yere geldim. Burada bakalım bir yemek yiyebileceğim bir yer bulabilecek miyim? İstanbul'un gecesi de çok güzel, gündüzü de ya.
Abi gel gel, motorcu torpili gel.
Arkadaşlar, fiyatlar uçmuş resmen. Geçen yılda geldiğimde bu kadar değil. Bir kumpir 100 TL. Arkadaşlar, Ortaköy ana baba günü çok kalabalık. Ve Ortaköy Camii çok estetik. Çok güzel.
Başa geldi olmaz işler, yokluğunda soldu gönlüm.
Ortaköy her zaman gibi cıvıl cıvıl, çok canlı.
Arkadaşlar hemen karşıda Köfteci Yusuf'u gördüm. Şimdi oraya geçip köfte yiyeceğim. Evet, Köfteci Yusuf hamburger tarzı bir yer açmış. Porsiyon yok herhalde, bir sorayım. Arkadaşlar Köfteci Yusuf'ta bir köfte menü aldım. Patates, kola, içli köfte, tiramisu tatlı, bir de 5 köfte ekmek 94 TL. Ortaköy biraz pahalı bir bölge.